Hayırlı akşamlar değerli dinleyenlerimiz. Erkam Radyo'da Sesli Dergi'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Deniz İbrahim Emre. Bu akşam Yüzakı Dergisi'nin Mart iki bin yirmi iki sayısından yazılar paylaşacağız sizinle. İlk olarak Doçent Doktor Mustafa Canlı'nın kaleme aldığı Müminin Güzel Halleri başlıklı yazıyı sunacağız. Bu yazı derginin Bir Hadis Bir Mesaj bölümünde yer alıyor. Bir hadis. Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anhumanın işittiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhammed'in canı elinde olan Allah'a yemin olsun ki mümin altın parçasına benzer. Sahibi ona körükle üflese bile değişmez ve azalmaz. Bir mesaj. Kardeşlerim, hep beraber hakiki manada mümin olmaya gayret gösterelim. Kişiyi beşerlikten insanlığa yükselten ve güzel davranışlara sevk eden en temel unsur imandır. İman nuruyla müşerref olan insana da mümin denir. İman, mümine dinamizm veren bir kuvvettir. İman, müminin ruhudur. Ona hayat veren, dünya ve ahiret hayatını güzelleştiren bu ruhtur. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde imanı hurma ağacının köküne benzetmiştir. Nasıl ki kök sağlam olunca meyveler de sağlam ve bol olursa, aynı şekilde iman sağlam olursa o imanın hayata yansıması da ona göre sağlam ve müsbet olur. Güzel söz ve davranışlar sudur eder. Bu bakımdan iman insan için hayati bir ehemmiyet arz etmektedir. Mümin sahip olduğu bu iman nimeti sayesinde her daim bunalımdan, stresten uzak, gönlü huzurla dolu bir hayat yaşamaya çalışır. Çünkü müminin sakin bir liman gibi her türlü şarta sığınacağı imanı vardır. Nitekim Yüce Rabbimiz Kitab-ı Kerim'inde Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin buyuruyor. Bu iman gücüyledir ki mümin yeşil ekine benzer. Rüzgarla eğilir fakat yıkılmaz. Rüzgar sakinleştiğinde yine doğrulur, bela ve musibetler sebebiyle eğilir fakat yıkılmaz. İşte mümin evvela iman edendir. Mümin takva sahibidir. Yüce Rabbimiz bir ayet-i kerimesinde takva sahibi olan kullarının vasıflarını şöyle dile getirmektedir. Onlar takva sahipleri bollukta da darlıkta da Allah yolunda harcarlar, öfkelerini yenerler, İnsanları affederler. Allah işini güzel yapanları sever.
Buna göre mümin bollukta ve darlıkta infak eder, öfkesini yener, insanları affeder, işini güzel yapar. Mümin güzel ahlak sahibidir. Güzel ahlak, yukarıda da işaret edildiği gibi imanın hayata yansımasıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurur. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak bakımından en güzel olanıdır. Hatta öyle ki mümin güzel ahlakı sebebiyle gündüzlerini oruçla, gecelerini namazla geçiren kişinin derecesine ulaşır. Mümin samimidir, din samimiyettir. Zira Allah ancak samimiyetle ve sadece kendi rızası gözetilerek yapılan ameli kabul eder. Mümin cana yakındır. Hadis-i şerifte şöyle buyurulmaktadır. Mümin cana yakındır. İnsanlarla yakınlık kurmayan ve kendisiyle dostluk kurulamayan kimsede hayır yoktur. Sağlam bir imana sahip olan müminin sevinci de, hüznü de muvazenelidir. Çok mutlu olacağı bir durumla karşılaştığında kendinden geçercesine veya sanki ahiretini kurtarmışçasına sevinmez. Aynı şekilde kendini hüzne gark eden bir vakayla karşılaştığında Allah'ın izniyle isyan bataklığına düşmez. Dolayısıyla müminin sevinci de hüznü de mutedildir. Mümin huşu içinde ibadetlerini eda eder. Dolayısıyla mümin tadil erkana riayet ederek huşu içinde namazını kılar. Nitekim Allah Teala kurtuluşa eren kullarının vasıflarını sıralarken onlar namazlarını huşu içinde kılarlar buyurarak müminin en temel vasıflarından birinin huşu içinde namaz kılmak olduğunu vurgulamıştır. Mümin insanlarla iyi geçinen ve kendisiyle iyi geçinilen insandır. Zira bir hadisi şerifte ifade edildiği gibi insanlarla iyi geçinmeyen ve kendisiyle geçinilmeyen kişide hayır yoktur. Mümin gönül kırmaz çünkü o Yunus'umuzun şu mısralarına kulak verir. Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil, yetmiş iki millet dahi elin yüzün yumaz değil. Mümin çalışkandır, üretkendir. Mümin yaptığı işi sağlam yapar. Zira Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Yaptığınız işi güzel yapın. Allah işini güzel yapanları sever. Yine sevgili Peygamber Efendimiz de şöyle buyurmuştur. Allah Teala birinizin yaptığı işi en iyi şekilde yapmasından memnun kalır. Mümin istişare eder. Ebu Hureyre radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha çok ashabıyla istişare eden bir kimse görmediğini söylemiştir.
Mümin bir hata veya bir günah işlediğinde hemen tevbe eder. Mümin sabır ehlidir. Mümin her halde sükunet ve vakarını muhafaza eder. Mümin zikir ehlidir. Müminin günlük zikirleri, günlük Kur'an tilavetleri vardır. Mümin kendisi için istediğini mümin kardeşi için de ister. Bu hususun aynı zamanda imanıyla da irtibatının olduğunu bilir. Zira sevgili Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için de istemedikçe kamil manada iman etmiş olmaz. Mümin firaset sahibidir. Çünkü o peygamberinin mümin aynı delikten iki defa sokulmaz hadisi şerifinden haberdardır. Yine Fahri Kainat Efendimiz şöyle buyurmuştur. Müminin firasetinden sakının çünkü o Allah'ın nuruyla bakar. Mümin rehberi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi vefa sahibidir. Mümin kavramının kelime manaları içerisinde emniyet, güven manasının olduğunu da burada hatırlayalım. Mümin kadirşinastır, mümin diğerkamdır, mümin gıybet yapmaz. Çünkü gıybet yapmanın ölü eti yemekle denk tutulduğunu bilir. Mümin seher ehlidir. Cenab-ı Hak Ali İmran suresinde seher vakitlerinde istiğfar edip Allah'tan bağışlanma dileyenlerin altlarından ırmaklar akan cennetlerde ebedi olarak kalacaklarını bildirmektedir. Mümin yumuşak huyludur, incitmez ve incinmez. Mümin mahlukatı incitmenin ne kadar kötü bir şey olduğunun şuurundadır. Şairin dediği gibi, çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Sahibi hürmetine kulu incitme gönül. Mümin mütevazıdır, kibir tuzağına düşmez. Zira bir hadisi şerifte bildirildiğine göre, kalbinde zerre miktarı kibir bulunan kimse cennete giremez. Mümin boş söz ve davranışlardan yüz çevirir. Nitekim müminin bu hususiyeti hakkında Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Onlar her türlü boş söz ve faydasız işlerden yüz çevirirler. Velhasıl bütün bu güzel vasıflara ve burada satırlara sığmayan güzel hasletlere sahip olan mümin, madenler arasında altın gibi kıymetli bir varlıktır. Yaşadığı hayatı daima güzel davranışlarla bezeyerek yaşar. Değerini hiç yitirmez. Çünkü o mümindir. Rabbimiz cümlemize kamil bir iman lütfetsin. Rabbimiz güzel söz ve davranışlarla imanımızı hayatımıza yansıtmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Amin.